Elon Musk zamanında biliyorsunuz yakın bir tarih zaten Twitter'ı satın aldı ve yakın bir tarihte dedi ki mavi tikleri kaldırıyorum, yakında bunu paralı yapacağım. Önce o hikayeyi biz bir anlatalım.
Evet. Şimdi Elon Musk e, Twitter'a lavaboyla girdi, elinde kocaman böyle tutmuş onu beyaz. Dedik ki bu ne yapmaya çalışıyor? Hani amacı ne manyak adam? Manyak ya zaten.
E, biraz evet, hafif şekerli evet.
Üstün zekasından şekerli. Sonra anladık ki Elon Musk Twitter'ı temizlemek istemiş. Yani ayak basarken hepinizi temizleyeceğim.
Ha. Ha.
Kiri akıtacağım buradaki dedi ve bütün ekibi değiştirdi.
Tamam.
Mühendisleri değiştirdi, yönetimi değiştirdi, çalışanlar kendi kadrosunu kurdu orada.
Kendi kadrosunu koydu. Peki.
Ve sonra dedi ki herkesi mavi tikli yapacağım.
Tamam.
Sadece sizlerden bir şartım var. Abidik gubidik tweetler atmış olmasın. Bir yere yönlendirme yapmış olmasın.
Tamam.
Hesabın doğruluğundan emin olalım.
Olalım.
Ee, işte bir de bir, belli bir takipçisi olsun. on bini mi geçsin? on bin yanılmıyorsam herkesi mavi tikli yapacağım. Şu kadar para vereceksiniz bana dedi.
Ha para vereceksiniz dedi.
Tabii dedi dedi para vereceksiniz dedi.
Ha demiş zaten adam bunu.
Sömür, sömürgecilik sistemi her yerde var.
sekiz dolar aylıkmış diye duyduk.
sekiz dolardı ama şimdi yükselmiş bayağı rakamlar.
Ha daha da mı çıkmış?
Yükselmiş rakamlar ve sonra herkesin mavi tiklerini çekti.
Peki. Çekti.
Çekmeye başladı daha doğrusu. Birkaç kişi hariç.
Şimdi ben doğru anladım değil mi? Çünkü ben zannediyordum ki sadece geçmişte mavi tikliler için geçerli bir şey. Sen de diyorsun ki şimdi parayı ver, on binin üstündeysen, atıyorum kimseyi linç etmedinse, temiz bir sayfan varsa ben sana mavi tiki vereceğim. Parası karşılığı.
Aynen öyle. Parası karşılığında.
Şimdi daha iyi anladım.
Ve dedi ki hiçbir ünlünün de senden farkı ol- olmayacak. Bu sosyal medyada herkes. Hatta e, bir uygulama var. Çin uygulaması. Ne chat? WeChat. Biraz onu yapmak istiyor.
O nasıl bir şey?
Yani market, market alışverişini de oradan yapabiliyoruz. Mesela Instagram, Facebook falan hepsinin toparlandığını bir e, algoritmada düşün.
Aa.
Bir platformda düşün.
Anladım.
Biraz da onu yapmak istiyor. Hem alışveriş oradan yapalım hem Instagram gibi kullanalım.
Enteresan.
Evet, büyük bir şey yapmak istiyor.
Taksiye bile oradan biniyorlar, otobüse oradan biniyorlar.
Çok güzel.
Evet, akbil olarak, kimlik olarak her şey bir şey.
Tek uygulamayla hayatını kolaylaştırıyorlar.
Evet, bu kadar.
Peki.
Biraz onu yapmak istiyorum diye açıklamalar yaptım.
Yaptı.
Şimdi mavi tikler gitti.
Gitti. Ve bizim sağ ol anlattığın için ünlülerin ve sanatçıların, en azından bizimkilerin tepkileri var.
Rica ederim. Evet.
Bir tanesi Hayko Cepkin der ki aa mavi tıklar gitmiş, boşluğu doldurayım o zaman. Boşluğu...
Orta parmak al sana Elon Musk demiş.
Ha.
Al mavi tik yoksa bu var.
Elon Musk da çok da fifi demiş herhalde buna.
Evet, o ayrı.
Who is Hayko Cepkin demiş herhalde. Yani. <laughs> Yani.
<laughs> Tabii, tabii.
Yani Hayko canımız ciğerimiz ama Elon Musk için who is Hayko Cepkin yani. Evet. Çok güzel. Valla. Dilan Polat, bu da senden olsun.
Tikimiz var çünkü fake değiliz. İçimiz dışımız bir.
Bu nedir abi bu yeni nesil?
Eh, o nedir?
Nedir o abi o?
Söyle, Harun bilir.
Vardır bir anlamı değil mi? Ne?
Gülme emojisi.
Harun.
Hayır ha. Gülme emojisi o kadar salak değilim. A J V W'cular falan.
Hı.
Yani orada harfler önemli. Bir A güler, bir A A güler.
Ha. Peki. Çok teşekkürler. Geçelim bu dersten sonra.
<laughs>
Evet. İçimiz dışımız bir.
İnşallah bu tweet sonrası gitmez. Rezil olmayayım, amin.
Tamam. Rezil olmayayım.
Ne?
Amin. Amin Dilan. Devam edelim.
İrem Derici. Az önce uyku sersemi mal gibi yıllık ödeme yaptım mavi tik için. Ha bu almış.
Alır.
İrem almışsın sen.
Ama doğrusu bu.
Nasıl bir ün kaybı korkusu sen düşün. Diye de bitirmiş.
Doğrucu Davut.
Evet.
<laughs> Doğrucu Davut.
Ha?
<laughs>
Evet. <laughs> Ama kız hem eleştiriyor hem de diyor ki parayı yatırdık. Mavi tikli bekliyoruz. Bekle bakalım.
Bu ben, bu ben. <laughs> Ben de öyle eleştirimi yaparım.
Alacaksın değil mi?
Alacağım.
Heh, tamam. Zafer Algöz, Zafer abimiz der ki yel kayadan toz alır misali İlhan. İlhan mı?
Dalga geç.
İlhan'a, İlhan'a, İlhan.
Elon Musk.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
İlhan'a İlhan. Mavi tikimizi <laughs> kaldırmış. Dünyanın çevresini kimseye sormadan, ha güzel uydularını da çöplüğe çevirdin. Mahkemede görüşürüz. <laughs> Öyle mi? Vereceğim mi Zafer abi gerçekten İlhan'ı? Bunu sen istedin. İlhan'ın mavi tikine Beşiktaş'ımızın kartalını koyuyoruz diye kartalımızı koymuş. Bravo. Tam çarşı kafası. Güzel. Devam edelim. Demet Akalın. Heh.
Aman.
Sen de.
<laughs> Hey Elon Musk, sen yokken biz vardık be gülüm be. Ben tıksız da Demet Akalın'ın bizi herkes tanır. Demet Akalın'ı herkes tanır bu arada. Onun tarzıyla ki...
Elon Musk tanır.
Hayır şöyle sosyal... Şimdi araya girmek istiyorum tweetleri.
Who is Demet Akalın? Akalın. Eh, she said that. Eh, ha, ne diyecek abi?
Araya girmek istiyorum tweetleri okumadan önce.
Ha.
Şimdi buradaki sıkıntı ne biliyor musun? İnsanlar ayırt edilemeyecek. Sen Jess Molho'sun.
Ama fake'im de varsa
Fake'in de varsa mavi tiki bir alır. Senin hiçbir değerin kalmaz. <laughs> Anladın mı?
kariyerim bitti diyorsun ya.
Bitti yani. Çünkü mavi tik...
Bir tane böyle affedersin şeyden hani böyle tenekeden mavi tik mi beni bitiriyor?
E çünkü mavi tik öne çıkıyor. Mavi tik hesapların tweetleri her yer.
Al lan al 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 benimkini al.
Ne? <laughs> E ama dur yapacağız onu beraber.
Al sekiz dolar. on yıllık al. Ha?
Beraber yapalım. Şimdi ekipte bilen varsa yapalım onu.
Pahalanmadan al.
Biliyor musunuz?
Yak canım ya geç. Ben almam.
Şimdi buradaki sıkıntı zaten taklit hesaplar öne çıkıyor.
Evet. <clears throat>
Dezenformasyon, bilgiler. Zaten neydi mavi tikin önlemi?
Bravo. Bu benim demek.
Bu benim demek.
Evet. Resmi hesabım demek. Bunu Twitter tanıdı demek.
Aynen öyle. Evet.
Ben oyum demek.
Benim demek belli bir kriterim var ve ben bu belli kriter sayesinde ün kazanmışım. Sosyal medyada beni o onurlandırıyor, ödüllendiriyor.
Benim hiçbir zaman Twitter'da mavi tikim olmadı. Instagram'da oldu ama burada olmadı hiçbir zaman.
Allah Allah.
Evet. Uzun zamandır da kullanmıyorum Twitter'ı.
Başvurmadım.
Böyle böyle yüz yüz, bin bin gidiyorlar. Haklılar. Demet Akalın bunu demiş. Devam edelim.
Şimdi o yüzden Demet Akalın diyor ki alacak tabii ki.
Demet Twitter'sız yaşayamaz. Bence kesin satın alacak. Yüzde yüz alacaksın Demet, boş yapmışsın.
Ama onu zaten üslubundan herkes Demet Akalın olduğunu anlar. O, o, ona çok az.
Tabii. Çünkü yazım hatalarından anlarız. Tabii.
Aynen devrik cümlesi falan.
Devam edelim lütfen. Kerem Bürsin. Aa bak. Bak pratik zekalı. Adam mavi tiki yazıyla yazmış.
Evet.
Ve olmuş. Mavi yazsaydın oğlum keşke. Mavi yazsaydın tam olacaktı. Mavi tiki.
Aa, Kerem Bürsin gitmiş ha, bay bay.
Nereye gitmiş?
<laughs> Mavi tiki.
Git. Abi bu böyle herkes ölümlü. Herkesin bir gün tiki gidecek.
Yandılar vallahi, yandılar.
<laughs> Herkes tiksiz gidecek buradan. Böyle bu işler hep dünyalık şeyler. Ama ben şuraya bağlamak istiyorum. E, takip edenler biliyorsunuz Elon Musk sadece Twitter'ın falan sahibi değil. Çok yakın bir tarihte işte insanlığın Ay'a ve Mars'a taşıma amaçlı Starship'i var biliyorsun. Starship patladı.
Evet. Patladı.
Evet, bu paralarla işte bu tiklerle yeni Starship yapılacak. Ee, adam iş adamı. Bu tikleri alacak. Bak düşün, herkesten sekiz dolar ayda toplasa milyonlarca kişi yeni bir Starship. Starship'in yanında Sarı Mercedes İlyas Salman gibi ağladı adam be. Sarı Mercedes filmini seyret.
Tamam seyredeyim.
Almanya'dan getirir, kaza yapar, İlyas Salman böyle çömer ve ağlar.
Allah Allah.
<laughs> Tamam mı? Aynen Elon Musk ve Starship öyle bir şey.
O paradan değil, o hırsından ağlamıştır.
<laughs> E tabii ki başarısızlık. Bir de kaç milyon dolar, belki milyar dolar patladı havada.
Başarısızlıktan ağlamıştır. O ayrı ama e, onu o, ulaş, ulaştıramadığı için de o daha çok ağlamıştır. Çünkü Elon Musk'ın ben maşa olduğunu düşünüyorum. Twitter'ın arkasında da başka isimler olduğunu düşünüyorum. Bu tak, yani Elon Musk görünen isim.
Reptilyan mı çıkacak?
Ya reptilyan zaten kendi söylüyor, ben uzaylıyım diyor. Sen onların de, onun demeçlerini...
Yok abi. Elon Musk göçer mi diyor. Ben o adamı takip etmiyorum.
Ya şimdi Elon Musk dediğin adam Afrika kökenli bir adam.
Tamam.
on yedi yaşına kadar orada kalmış. Günde iki tane kitap okuyan, günde on saatini kitap okumaya ayıran, ansiklopedilerin serisini bitirmiş.
Evet. Evet evet.
Britanya bir ansiklopedi.
Ana Britannica. Bizim zamanımızda.
Bir tane daha var.
Milliyet Gazetesi veriyordu.
Bir tane daha var. Ee, yani normal bir adam değil.
Tamam yani sıra dışı ve ve başarılı bir adam.
Sıra dışı bir adam ve başarılı bir adam, uzaya da çıkabilir.
Vedat Blue Sky mıymış? <laughs> Vedat Milor'un Twitter hesabı Blue Sky.
Evet öyleymiş. Kendi, kendi öyle yapmış. Blue Sky yapmış.
Enter.
Değiştirmiş.
Evet ama onun mavi tiki var abi. E, mavi tik olmaması geçici bir hayal kırıklığı yarattı. Şimdi iyiyim. Mavi tiki var abi.
Ben de anlamadım.
Bu eski, hani daha alınmadan önce mi koydu bunu? Ha, devamı var. Mavi tik için herhangi bir ödeme yapmadım. bir milyon hmm. takipçi üzerindeki hesaplara mavi tik iade edildiği söylendi. Bak.
Ben söyleyecektim bunu.
E o zaman Demet'in kaç milyon vardır? Ne ağlıyor?
Kaç takipçisi var? Gelecek o zaman geri.
Tabii ki.
Çünkü öyle bir ifade vermiş. bir milyon üzerindeki takipçilere e, ücret ödemeden tekrardan yine geri vereceğim.
Evet. Ve diyor ki bu adam her şeyi düşünmeden yapıyor. Elon için söylüyor.
Evet.
Elon, Elon artık ne? İki gün sonra tekrar değiştiriyor. Bunun yaptığı roketle Mars'a falan gidilmez.
Evet.
Sanki seni çağırdı Vedat abi. O düzeltmeleri yapana kadar yolda patlar. Mars lezzetleri diyorsun. <laughs> Çok güzel.
Evet, çok enteresan bir adam Elon Musk.
<laughs>
Yani bunun altında ben başka bir şey olduğunu düşünüyorum.
Vedat değil ama. <laughs> Vedat bence çok daha enteresan bir adam.
Vedat daha çok acayip bir adam.
Hem parayı vermiş hem laf sokuyor. <laughs> Tabii. Alıyor muyuz? Keşke şeyden aboneliği almasaydım sana, bundan alsaydım.
Evet ya.
Evet ya.
Ama
Ben takipteyim ama biliyor musun? Hastalık oldu.
<laughs> ya bak işte fanlık böyle bir şey işte.
Yemin ediyorum Şeyma Subaşı. Ve bekliyorum beni de ve seni de.
Bizi engellemedi garip bir şekilde.
Biz ne yaptık abi bu engellenecek? Biz çok tatlı insanlarız.
Bence çok tatlı insanlarız.
<laughs> Biz çok tatlıyız. Haklısınız. Bütün ünlülerin tikle ilgili e, haberleri ve tweetleri bize geçti mi?
Evet.
Geçti.
Geçti.
Ya çok komik. Mavi tik yok diyorsunuz ama hala Twitter kullanıp oradan yazıyorsunuz. Bir de böyle bir komik, ironik, ironi var, ironi.
Biz de alalım.
Böyle bitirdi ya konuyu.
Biz de alalım.
Alalım. Alalım, bulunsun.